Merhaba arkadaşlar. Biz bugün oyuncak müzesine geldik. Bakın ne kadar güzel oyuncaklar var. Wow, bunlar çok eski zamanların olmalı. Boya kalemlerine bakın. Hadi gel Duru, şuraya da bakalım. Oo, çok güzel. Bakın. Oyuncaklar harika. Tarihi oyuncaklar. Duru'yu da yakalayayım. Duru, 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 Duru burada. Oo, bakın. Oyuncaklar çok güzeller. Oo, şurada şöyle küçük bir piyanomuz var. Bakın nereden nereye gidiyor. Duru nerede? Aa, Duru başka bir oyuncakta. Babası Duru'yu yakalamış. Merhaba Duru. Anneciğim bak, bu bir kitap. Evet, kitap. Sen çok seviyorsun renkli renkli. Evet. Hadi gel bakalım. Bakın. Eski Mickey Mouse'a bakın. Vay. Duru, Duru, Duru kaçtı. Ah, bakın. Duru. Duru nerede ya? Duru, oyuncaklara daldım ben, seni göremiyorum. Duru, Duru. Ah! Duru'yu buldum arkadaşlar. Bakın Duru oyuncaklara gitmiş. Hoş geldin ya. Bakalım. Kitaplara bakın. Ne kadar eski ama ne kadar güzeller. Aa, merhaba arkadaş. Oo, uçağa bakın, balıktan bir uçak. Güzel değil mi anneciğim ya? Aa, araba yoluna bakın. Araba istasyonu yapmışlar. Wow, çok iyi görünüyor ya. Yolların levaları bile var. Bakın, girilmez, sağa dönülmez. Hız limit. Oo, gemiye bakın. Aa, bir cadı. Bakın haritaya, çok güzel değil mi?
Oo, Batman. Çok havalı görünüyorsun doğrusu. Seni görmeye geldik. Batman'in kreasyonu var burada arkadaşlar. Bakın Superman de var. Vay. O Superman, nasılsın? İyi misin? O Spiderman, sen de burada mıydın ya? Merhaba. Kuklalara bakın. Ne kadar güzel. Temel Reis'e bakın. Temel Reis. Oo, ne kadar güçlü kaslarına bakın Temel Reis'in ya. Mickey'lere bakın ya. Evet Mickey'ler. Aa, ne kadar güzel. Mickey'nin dünyası. Hello Kitty, buldum seni. Merhaba Hello Kitty. Barbie'nin oyununa bakın. Ne kadar güzel. Hadi Duru gel. Bu taraftan burada bir tane oyun yeri varmış. Hadi gel bakalım. Kuklalar çok güzel. Böyle bir oda var. Bakın. Aa, pembe bir odaya geldik. Burası farklı gizli bir oda bakın. Vay. Pamuk Prenses. Pamuk Prenses merhaba.
Hayır, oraya gidilmez. Hayır kızım, oraya çıkılmaz. Evet, bunlar ne? Üç küçük domuzcukmuş bunlar.
Pinokyo'yu da gördüm. Pinokyo. Bakın Pinokyo'yu arkadaşlar, ne kadar güzel değil mi? Kuklası bile var. Merhaba Pinokyo. İyisindir.
Gel kızım.
Wow. Üç küçük domuzcuk. Aa, çok tatlılar ya. Ya buz bile var. Bu oda çok güzelmiş arkadaşlar. Peter Pan, Peter Pan. Aa, burada mıydın Peter Pan? Niye yükseklerdesin ya? O Peter Pan'in arkadaşlarına bakın. Bu oda da böyle. Arkadaşlar Duru'yu yakalayamıyorum. Duru dur. Duru. Ya Duru çok hızlısın ya. Duru hey. <laughs> Oho Duru. Geliyorum, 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 geliyorum. <laughs> Ah, baba yakaladı seni galiba. Oo, Duru kaçtı. Geliyorum, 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 geliyorum.